Ağustos'ta albüm olarak mı çıkıyor bu?
Hazırladım 4-5 şarkı ama daha ona da karar vermedim. Çünkü benim de şu an tam kendi pazarlama ekibimi kuruyorum. Bu arada nereden bulacağız derseniz şimdilik müzelerde var. <laughs> Şaka yapmıyorum. Türkiye'deki müzelerde var. Atü Duty Free'de var. Les Ottoman'da var. Yakında yeni yerlerde de başlayacağız. Asıl herhalde başlayacağımız dönem zeytinyağı ile ilgili Eylül olacak. Çünkü bu zamana dek 14 içerik bir konsept hazırlamak, 5-6 tasarımcı, heykeltıraş. Bu arada Tanrı ve
Ya ben albüm sormuştum sana Ege. <laughs>
Doğru söylüyorsun galiba, beni heyecanlandıramıyor.
Fazla zeytinyağlı. <laughs> Ben gerçekten albüm sormuştum. Ben de dinliyorum seni ya. Duty Free'de ne işi var senin albümün?
Tabii bir dakika. Albüm ya abi, yok yok dostum,
<laughs> Çok özür dilerim. Belki fazla zeytinyağına kaptırdım. Ben yani albüm çıkacak mı diye sordum.
ben yanlış anladım o zaman.
<laughs>
Ama buraya koşturarak geldim ve şey yok.
Ay ben özür dilerim.